Steam'de toplamı 1700 TL'den oyunların Epic'te sadece 18 TL olmasından, fiyatları Steam'in doları 1.5'dan saydığı Türk liralı yıllar öncesinde kalmış oyunlara kadar işte bu videoda Epic Games'teki hatalı fiyatlara ve yaz indirimleri 2024'e bakacağız. Walking Dead Definitive serisi adından da anlaşılacağı üzere bütün Telltale Walking Dead oyunlarını içeriyor ve fiyatı ise sadece 19 TL. Bakın burada 5 farklı oyundan, 50 saatlik oynayıştan ve yenilenmiş grafiklerden bahsediyorum. Fakat Steam fiyatı 700 TL'ye yakın olan bu seri Epic'te abartı ucuz bir fiyata satılıyor. Videonun içine daha da girmeden önce süper bir haber vermek istiyorum ki Epic Games içerik üreticisi destek kodum açıldı. Hani oyun alırken %5'ini geri alıyorsunuz ya, artık yıllardır boş duran şu kısma birleşik şekilde the arda yazarak hem size hem de bana %5'lik bir destek sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu kod Fortnite'ta ve Rocket League'de de geçerli, girerseniz çok memnun olurum. Aynı zamanda fiyatı ucuz kalmış tek Telltale oyunda bu değil ki, masal kahramanlarının gerçek olduğu Wolf Among Us'ın bütün sezonlarında 20 TL alabilirsiniz. Hazır ikinci oyun da geliyor, film gibi bir deneyim sunacaktır. İnteraktif oyunlardan devam edersek artık niye hepsi de böyle bilmiyorum ama Quantic Dream'in her oyununun fiyatı yıllar öncesinden kalmış. İndirimsiz olmalarına rağmen 70 TL'ye oğlunu kaçıran adamı arayan, Detroit Become Human'dan yıllar önce 3 karakter işini yapmış Heavy Rain'e ve yine aynı fiyattan anne karnında ölmüş kardeşiyle ruhsal bir bağ yaşayan bir kızın ilginç hayat hikayesini anlatan Beyond Two Souls'u alabilirsiniz. Biraz daha modern zaman isterseniz büyük ihtimal hepinizin bildiği Detroit Become Human'da indirimsiz olmasına rağmen 142 TL'ye satılıyor. Evet, gene bir the arda oyun tavsiyesi videosu ve gene Batman. Fakat bu sefer öyle bir fiyattan bahsedeceğim ki dürüst olayım, yapımcılara saygısızlık. Batman Arkham serisi yıllardır Steam'de koleksiyon halinde 20 TL'ye satılan oyunlardı. Fakat Steam dolara geçtiği zaman olanı biliyorsunuz. Fakat Epic Games'te bu 3 oyunu 6'şer TL olmak üzere bütün DLC'lerle beraber ulaşabiliyorsunuz. Hatalı oyun fiyatları maalesef ki en çok indie yapımcıların başına geliyor. Örneğin her videoda bahsettiğim Hades. Normalde 235 TL'ye satılıyorken kendileri bir şeyi gözden kaçırmışlar ki... Evet, oyun altı DLC paketi yıllardır 50 TL'de ve değiştirmeye de pek niyetleri yok gibi. En büyük hatalı fiyat benim en sevdiğim oyunlardan biri olan Isaac'te yapılmış. Bu öyle bir hatalı fiyat ki inanın bana thumbnail'a koysam büyük ihtimal clickbait yaptığımı zannederdiniz. Isaac dünyanın en popüler indie oyunlarından biri. Bu yüzden bu cüretkarlıkla beraber fiyatlara pek indirim yapmıyorlar ve oyunu oyun yapan bütün DLC'lerle beraber kendisini binlerce TL'ye satıyorlar. Ta ki Epic Games açana ve tam oyunu 80 TL'ye alabildiğinizi görene kadar. Mafia Definitive Edition ilk duyurulduğu zaman aceleye getirilmiş bir para avlama oyunu olacak sanılıyordu. Fakat Mafia hikayesini kesinlikle yeni nesil oyunculara tanıtmakta başarılı oldu. Mafia serisinin yenilenmiş hali 1-2-3 TL'ye kesinlikle alınabilir. Ha, diğer oyunlarda pek bir yenilik yok, yani isterseniz yarı fiyatına sadece ilk yani remake olan oyunu da alabilirsiniz. Hogwarts Legacy 1100 TL'den 439'a düşmüş. Oynayış tarafıyla pek ilgi çekmemiş olsa da görselliği ve dünya tasarımı çok iyi bir oyun. Ayrıca Harry Potter evrenine geçen en iyi oyun olduğu da aşikar. Çoğu kişi bunun da isimden para yiyen bir oyun olacağını düşündü ama hem eleştirmenlerden hem de oyunculardan çok iyi notlar aldı. Aynı zamanda oyunun 24 milyondan fazla bir satış sayısı da var.
Şu an gördüğünüz bu fiyatlar kendisinin şu zamana kadar düştüğü en düşük fiyat. Şahsen benim tavsiye edebileceğim bir fiyat değil fakat oynamak istiyorsanız şu andan daha iyi bir vakit yok gibi gözüküyor. Bir başka fiyatından dolayı değil de sadece kendisini tavsiye edebileceğim oyunsa Cyberpunk olacak. Gördüğüm kadarıyla bu oyun hep bu fiyatlara düşüyor. Yani buradan da alınabilir, Steam'den de PlayStation'dan da. Madem her listeye koyulan oyunlara girdik, şu meşhur oyunların sadece fiyatlarının üstünden geçelim. Witcher 3 bütün DLC'leri 250 TL. Zamanında 10 TL'leri almayanlar için üzücü bir haber. GTA 6'nın çıkması yakın olabilir fakat hala daha bir yılımız daha var. Online'da benim gibi girişmediyseniz 375 TL alınabilir ama bilemiyorum. Benim kişisel favorim olan RDR2 600 TL. Zamanında bu oyun kuponlar sayesinde bildiğiniz 60 TL'ye düşüyormuş fakat günümüzde 600 TL'lere okey demek zorundayız. Ha, işin komik kısmı oyunun konsol versiyonları bilgisayar halinden daha ucuz. Yani konsolunuz varsa orada bakın derim. Zaten tam konsolluk oyunlar. Ha bu arada şu an Steam'de de indirim var. Yani birkaç 10 TL daha uygun fiyatı oradan da alabilirsiniz. Bu konuda destek kodumu kullanmasanız da darılmam. Bu sefer fiyatından dolayı tavsiye edebileceğim bir oyun olarak Lego Star Wars'u söyleyebilirim. İlk çıktığında bu oyunu oynamak için imrenerek bakıyordum. Çünkü kendisi klasik Lego oyunları tarzında değil de daha çok third person shooter bir oyunmuş gibi çıkmıştı. Ayrıca grafikleri de bayağı bir iyi gözüküyor. Yani ben Star Wars evrenine pek ilgili değilim ama sırf oynayışı ve grafikleri için ben bile oynayacağım yakında. Tabi böyle oynayışa sahip bir oyundan Lego Horizon'la birlikte buna düşecek olmamız biraz kötü olacak. Fiyatı hatalı oyunlara geri dönersek Dead Cells'in kendisi Steam'de 360 TL'den satılırken Epic'te yıllardır 39 TL'de unutulmuş. İşin yapımcılar için üzücü kısmına gelirsek şu zamana kadar çıkmış toplam 4 DLC 300 TL'ye satarlarken yanda gördüğünüz üzere 21 TL 3 tane DLC paket halinde satıyorlar. Üstelik bu oyunlar indirimde bile değil. Burada seçim size bağlı. Indie bir firmayı teknik olarak kazıklayacak mısınız? Böyle deyince de kötü hissettim ha. Celeste dağın tepesine çıkmaya çalıştınız fakat hikaye ilerledikçe gerçekten ilginç psikolojik sıkıntılı şeyler anlatan bir indie oyun. Fiyatı ise indirimsiz şekilde 31 TL. Oyun bir platform oyunu ve bazen çok zor olabilir, hatta belki bitiremeyebilirsiniz ama bu fiyata denemeye değer. Madem hatalı fiyatlardan bahsediyoruz, o zaman Steam fiyatları yüzlerce lira olmasına rağmen Epic'te bildiğiniz 3 TL'ye satılan ilk iki metro oyunu kesinlikle almalısınız. Serinin son oyunu Metro Exodus ise sadece 37 TL. Kendisi aynı isimli romandan uyarlama bir oyun, yani hikaye ve atmosfer odaklı bir oyuncuysanız her türlü denemelisiniz. This War of Mine normalde Battlefield gibi oyunlarda vurdum acı şak şak diye oynadığımız savaş atmosferinde bu sefer sivilleri oynama fırsatını sunuyor. Fiyatıysa... Ha, Battlefield demişken tek indirime giren Battlefield 2042 en son çıkan oyun olmasına rağmen sadece 78 TL'ye satılıyor. Türkiye'de 100 TL'den az bir fiyata saatlerce eğlenebileceğiniz başka bir şey olduğunu sanmıyorum. The Arda izlemek dışında. O bedava. Pumpkin Jack 11 TL'lik fiyatıyla hiç fena olmayan bir parkur oyunu. PlayStation 2 dönemi böyle Samurai Jack tarzı oynayışı ve estetik grafikleri var. Çok kafanızı yormaz, parkur ve farklı silah mekanikleriyle bir kez oynamak için girseniz bile sizi pişman etmez. Parkur demişken benim gibi genç bir oyuncuysanız ve eski Prince of Persia oyunlarını oynamadıysanız bütün oyunları aynı fiyata düşmüş. Ubisoft bu yıl iki tane Prince of Persia oyunu çıkartarak üstüne de ilk oyunu remake'ini yaparak bu seriyi canlandırıyor fark ettiyseniz. Yani bu seriye girmek için iyi bir fırsat. Başka bir canlandırılan seri ise kesinlikle Sünger Bob oyunları.
Ve aralarında en sevilen PlayStation 2 platform oyununun remake'ini 33 TL'ye alabilirsiniz. İndirimde olan PlayStation oyunlarına bakarsak Days Gone ve Horizon tamamıyla aynı fiyattan, yani 224 TL 75 kuruştan satılıyor. Örümcek Kardeşler Remastered versiyonları ise sırasıyla 659 ve 539 TL. İkisi arasında kaldıysanız tabii ki orijinal oyunu seçin derim. Çünkü kesinlikle aralarındaki fark 100 TL olmamalı. Uncharted serisinin son oyunları ise 450 TL. Sizi bilmem fakat büyük ihtimal ben bu oyunların kutulusunu zamanında 50 TL aldığım için bu fiyatlar bana abartı geliyor. Ama hiç oynamadıysanız... Yakında ikinci oyunu çıkacak Death Stranding'in PlayStation 5 versiyonu ise 165 TL'ye bulunabiliyor. O zaman da bedava verilmişti ama gene de alınabilir. Tıpkı benim oynarken en çok eğlendiğim oyunlar olan Saints Row 3 ve 4 gibi. Başta GTA benzeri bir oyun olarak çıksalar da özellikle mizahıyla ve eğlence faktörüyle GTA'dan farklı bir yola sapmış bir seri ve en azından şu yeni oyun dışında ben bu seriye bayılıyorum. Özellikle de 4. oyun Matrix'ten çıkma özel güçler ve hikayesi de beni çok eğlendirmişti. Süper güç fantezilerinden bahsetmişken Max Payne'in yapımcılarından gerilim oyunu gibi başlayıp sonra sizi gelmiş herkese hükmedeceğiniz, yani onları adı üstünde kontrol edebileceğiniz bu oyunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Metroidvania tarzı bir oynayışı var ve yer yer yön bulması biraz karmaşık hissettirse de güçleri kullanması çok iyi hissettiriyor. Control'ü yapanlar aynı zamanda geçtiğimiz yılın en efsane oyunlarından olan Alan Wake serisinin de yapımcısı ve her ikisi de fena olmayan fiyatlara satılıyor. Ayrıca Alan Wake 2'yi bizzat Epic Games parasını verip yaptırdı. Yani bu oyun sonsuza dek bu platforma özel olacak. Hatalı fiyatlara geri dönersek çıktığı ay indie oyun sektörüne damga yaratmış FNAF Security Breach'in fiyatı yenilenmediği için 70 TL alabilirsiniz. Steam fiyatı ise 40 dolar. Türkiye'nin zamanında favori oyunlarından biri olan Crysis serisinin remastered paketi, yani 3 oyuna sahip bu versiyonu 105 TL. Her bir oyuna 35 TL vermiş oluyorsunuz ki sadece birinci oyunun remastered'ını deneyimlemek için bile alınabilir. Zamanın sadece siz hareket ettiğinizde ilerlemesi gibi ilginç bir mekaniğe sahip Superhot'ın iki oyunu da 15'er TL. Bence Left 4 Dead daha eğlenceli fakat modern halini oynayayım derseniz Back 4 Blood bence tam da hak ettiği fiyata satılıyor. Ha, Left 4 Dead kadar kalite kokmuyor tabii ki ama arkadaşlarla oynanabilir. Sifu ilk çıktığı zaman pahalı olan indie oyunlardan biriydi. Hani şu zam geldikten sonra çıkan ilk indie oyunlardan. Fakat günümüzde bakınca 100 TL böyle bir oyuna kesinlikle değer. Öldükçe yaşlandığınız ilginç bir mekaniği var ve dövüşmesi reflekslerinizi gerçekten sınıyordu. Long Dark'ın nasıl bir oyun olduğunu pek bildiğimi söyleyemem. Ama Erzurum'u oynadım ve eğer ki onun yapmaya çalıştığı şeyleri doğru yapıyorsa bile 30 TL gerçekçi bir survival deneyimi sunar. House Flipper tam bir boş oyun. Öyle bir boş oyun ki gerçekten yapacağınız hiçbir şey yoksa oynamalısınız. Büyük ihtimal gerçek hayatta odanızı toplamaya üşenirsiniz fakat oyundaki sanal evleri boyayıp temizleyip satmak isterseniz 35 TL bütün DLC'lerle beraber onlarca saat oynattırır. Just Cause serisi basit eğlencenin tanımı diyebileceğim bir seri. Ben 3. oyunu renk paletinden dolayı bayağı bir sevmiştim fakat Epic'te sadece 4. oyun var. O yüzden bunu koyuyorum. Eleştiri notları ortalama olsa da 17 TL 3-4 saat oynasanız bile keyiflidir. İşte bunlar Epic Games platformu üzerinde çoğu satılmaması gereken fiyatlara satılan onlarca oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek kodumu oyun alırken kullanmayı ve like bırakmayı unutmayın.